Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, savaşa bütçe ayırmakta hiçbir fedakarlıkta kaçınmayan bu hükümet, sanata ve kültüre neredeyse sadaka boyutunda bir bütçe ayırmaktadır. Kültür ve sanat toplumlar için ekmek ve su kadar önemlidir. Sanata ve kültürüne önem vermeyen bir ülkede toplum ve bireyler demokratik düşünemez, sorgulayamaz, muhakeme edemez. Bir kültür politikası olmayan ülkelerin geleceği yoktur. Bütçede sadece ekonomik ve mali durumu değil, aynı zamanda iktidarın siyasal tercihlerini de yansıtır. Bir ülkenin çağdaş uygarlık düzeyini ve demokrasisini anlamak için o ülkenin kültür ve sanat politikalarına bakmak yeterlidir. Fakat bu ülkede sanatın ve edebiyatın onurları olan Genco Erkal'a, Müjdat Gezen'e, Metin Akpınar'a, Fazıl Say'a ve hatta ülkenin Nobel ödüllü yazarı Orhan Pamuk'a bile Cumhurbaşkanı'na hakaret davası açılmıştır. Dünyanın her yerinde sanatçılar muhaliftir. Bir ülkede yaşanan sorunları dile getirmeyen sanatçı olamaz. Olsa olsa ancak yalaka olur. Ayrıca Kürtçe ana dilinin yasaklandığı bir ortamda kültür ve sanatın gelişmesi de beklenemez. Fakat maalesef ülkemizde tek dil, tek din, tek millet anlayışına dayanan devletin kültür politikası ülkenin farklı kültürlerini inkar etmiş, gelişmesine de engel olmuştur. Şu an bu tekçi iktidar çok açık ve net sanat ve kültürün düşmanıdır. Bu anlamda tiyatro sahneleri açılırken maalesef ülkemizin tüm farklılıklarına perdeler kapalıdır. Mesela burada sormak isterim. Bakanlığınız, Kültür Bakanlığı, Türkçe dışındaki kültür ve sanat projelerinin kaç tanesi ve ne kadar destek verdiğini açıklayabilir mi? Bugün Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı kentlerde insanlar sanata ulaşamıyor. Özellikle kendi dillerinde, kendi öz kültürleriyle sanatlarını yapamıyorlar. Yaptıkları iş, kayyumlar atandı. Kayyumların yaptığı iş, ilk gittikleri yerde Kürtçe tabelaları kaldırmak, Kürtçe sanat üreten kurumları kapatmak olmuştur. Ahmet-i Khani, Ciğerhun, Ahmet Arif ve Mehmet Uzun gibi büyük değerleri çıkaran Kürt dilini görmezden gelip baskılayarak bu toprakların kültürüne ve sanatını yok etmeye çalışıyorsunuz. Bir Kürtçe bir deyişimiz, atasözümüz vardır. Dar leser kokeha, zaman lasar diliha heşindabı. Bunun Türkçesini söyleyeyim size. Ağaç kökü üzerinde yeşerir, insan dili üzerinde yaşar ve gelişir. Dilinden uzaklaştırılan, Dilinden uzaklaşan insanları kökünden ve uzaklaşmış oluyorsunuz. Bu anlamda ülke çok dilli yapısına uygun kültür ve sanat politikası olmalıdır. Diğer bir yürek yarası tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi alan Covid pandemisi nedeniyle getiren kısıtlamaların en çok zarar verdiği kesimlerden biri müzik endüstrisi ve sektöre bağlı esnaf ve çalışanlardır. Bir taraftan iktidarın yandaşı ünlülere sosyal medya üzerinde sanal konserlerle milyonlarca liralık konserler verirken diğer taraftan sayısız müzisyen geçim sıkıntıları kaderlerine terk edilmiştir. Müziksen açıklamalarına göre pandemi sürecinde 103 tane müzik sanatçısı intihar etmiştir arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı genelgeleriyle Kürtçe konserler yasaklanıyor ve çalışma saatleri kısıtlanıyor. Ve bugün de hali hazırda sigortasız, güvencesiz çalışan müzik emekçileri kendi alanı dışında iş arıyor ama nafile. Basına yansıyan bu intihar haberleri dışında müzisyenin salgınlar sürecinde kendi mağduriyetlerini gidermek için kendi müzik aletlerini satıyorlar. Bunun ne demek olduğunu psikolojik olarak bir insan için ne bir yıkım olduğunu anlamanız gerekiyor. Son olarak UNESCO tarafından Alevi değerleri olan Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve Ahi Evran yılı ilan edilmesine rağmen
Buyurun efendim.
aktarılması için kılını bile kıpırdatmıyor. Aksine bu değerleri manipüle ederek Alevileri asimile etmek için kullanmıştır. Bu toprakların değerleri özüne uygun bir şekilde yaşatmalıyız. Ben bugün Kültür Bakanı burada. Kendinin yüzüne karşı söylüyorum. Bizim Alevilerin Serçeşmesi, inanç merkezi, bizim dergahımız Kültür Bakanlığı'nın işgali altındadır. Derhal bu işgala son verilmeli. Alevilerin dergahı Alevilere teslim edilmelidir.